Esrarı nokta. İnsanı kâmil. Kendini seyir. Peygamber Efendimiz İmam Ali Efendimiz mübarek nefesi ile nefeslendirdi. Böylece Hazreti Ali Efendimizin nefesi de mukaddes oldu. Yani her şeyi Kur'an'a dönüştü. Kur'an'ın aşkına, Kur'an'ın tabiatına dönüştü. Ve dolayısıyla Kur'an'dan öz almış oldu. Kur'an'la eşit hale geldi. İşte Ali, işte Muhammed. Bir tanesi Furkaniyet, bir tanesi de Kur'aniyet. Aşkı ile, muhabbeti ile bu alemde. Bu alem ki külliyeti ile odur. Ondan başkası da yoktur. Hep Allah, hep Allah, onun için hep Allah diyoruz. Allahu Teala Hazretleri beni kalbinizden zikredin. Kendi kalbinizde bulun buyuruyor. Cenab-ı Allah demek ki dağları, taşları değil, insanı insan kalbine söylüyor. O halde insan kalbi çok önemlidir. Biraz önce söylediğimiz gibi Allah birdir. Allah asla dağılmaz ama insan dağılır. Allah'ın bizdeki olan sıfatları yani hayat, ilim, iradesi, kelamı biz mübarek olan bu sıfatlar ile beraber bilinir. Vücut ise kendidir. Bizim vücudumuz hayaldir. Mevcudun hepsi hayal. Baki olan sadece ve sadece O'dur. Bu gök kubbenin altında baki olan kendinden başkası yoktur. Bütün bu alemi hepsini yöneten ve yönlendiren de, kendine doğru çeken, ileriye doğru iten de kendinden başka bir varlık yoktur. Cenab-ı Allah'ın emrir ve yasaklarına riayet edilirse Cenab-ı Allah bu alemi aleni görünür. Çünkü o perde arkasında değil, ancak insanların gözleri perdelidir. Hakkı hak ile görmek, o perdeden seyretmek, orayı perdesiz seyretmek inanın çok uzak olan şeylerdir. Ama yakın gelmesi lazım gelir. Gözlerdeki perdelerin açılması lazım. Bu ise ancak mürşide tam teslim olmakla olur. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri insanı kalıplarından aşkını ilan ederek kendini seyrediyor. Onu görmeye gözler tahammül edemez ancak kalp gözüyle müşahede edilir. Eğer ki kalp gözü açıksa o kalp gözüyle görmüş olursunuz. Bu bakımdan Cenab-ı Allah o kalpten başkasını yaratmadı. Şu görmüş olduğunuz bütün aşıkların hepsi o kalpten gelir. Allahu Teala Hazretleri bunları çok güzel bir şekilde dizayn ederek onlardan kendini ilan ediyor. İşte ben, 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 yaradan, meydana getiren benim, beni bilin, benden ayrılmayın. Çağırdığınız her ne varsa benim. Kim çağırıyor, neyi çağırıyor, hepsi benim diyor.
Demek ki onun ilminden başka, onun güzel aşkından başka bir varlık görmeyeceğiz. Görünenin de o, bilinenin de o olduğunu zevkleri bizde hasıl olduğu zaman biz kendimizden geçeceğiz. Çünkü bilen, gören kendidir. Her ne varsa hepsi ondan başka yok. Bu da tabi beka mertebelerin zevkleri ile olmuş oluyor. Her zaman fani olacağız. Hiçbir zaman bir varlığımız olmayacak. Kur'an-ı Kerim bunu diyor. Ayniyeti ile geçiyor. Siz baki değilsiniz. Allahu Teala Hazretleri Kur'an'da bizim olmadığımızı bildiren nice ayetler sergilemiş. O zaman ruhlar bir oldu. Ruhul Azam, yüce ruh ve ruhu ekber. İşte peygamberi ruhu hakkın nefesidir. Cenab-ı Allah uzak değildir. Sizden size daha yakındır. O halde uzak olmayan Rabbim bizleri de kendisini böylece gösteriyor. Yani ben varım, benden başka kimse yok. Cenab-ı Allah böyle diyor. Bütün erenlerin, evliyaların başı Muhammed Aleyhisselam Allah'tan almış olduğu emirleri işte böylece bizlere gösteriyor ki Rabbimden başka kimse yoktur. Ve siz de cilve-i Rabbani yapan O'dur. Sizinle seyreden O'dur. Demek ki her makamda onunla bir olmak lazım gelir. Ona kavuşmak için temizlendiğimiz zaman Cenab-ı Hak teyamüz ediyor, tecelli ediyor yani. Siz yalnız değilsiniz, ben varım, sizi halk eden benim diyor. Halen de icat eden benim, gözlerinizi açın, bakın sizi bu hale getiren kim diyor. O aynadan seyrettiğimiz zaman ne güzel insanım diyorsunuz. Aynaya baktığınız zaman kendinizi güzelleştirmeye çalışıyorsunuz. Ne için yapıyorsunuz? Güzel görünmek için. Allah güzeldir elbette ki. Kendinize çeki düzen vereceksiniz. Allah kendine veriyor. Siz de vereceksiniz. Cenab-ı Allah layık bir ayna olacaksınız. Layık olan bir ayna olduğunuz zaman korkmayın. Cenab-ı Hak bu alemin aynasında birdir. Seninse sadece bir esman var. Cenab-ı Hak bütün her zerreyi yaratmış, görünen görünmeyen tüm alemi cümlesini yaratan O. Hiç onsuz bir varlık var mı ki? Yok. Çünkü esmaya ve sıfatlara bürünmüş olan bu insanı gördünüz mü diyor. Allah'ın eserlerini gördünüz mü diyor. Görüyor musunuz? Esere bakın. Cenab-ı Allah'ın eseri, onun için insanın elbette ki kendisini bilmesi ve tanıması gerekir. Bu insan için en büyük şereftir.